Tamam, yapma. Arkadaşlar çok büyük bir balık var. Bundan ya kalamamı bile açıyor. Oh. Ah, mega balık Ümit. Abi müthiş bir kamış. Şunun aksiyonuna bak ya. Arkadaş takımlarımızı mega balıktan alıyoruz. Mega balık Ümit'ten. Yani gerçekten Omoto'nun kamışı müthiş bir kamış. Şunun güzelliğine bak ya. Şunun aksiyonuna bak. Arkadaşlar taktığımız kalamar neredeyse bir kiloydu. Dedim ki aşağıda gezinsin. Aa, çok güzel ya. Evet.
Uhuhu, Allah Allah. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey var mı arkadaşlar? <laughs> Böyle bir şey var mı? Bakın bakın ne var burada. Oo. Oo, canavar geldi, canavar. Hadi be, ilk çıkıştan. Kameramız çekiyor muydu? Bakalım şöyle bir. Evet, çekiyormuş. Ya bu ne ya? Bakın yaklaştırmıyorum ha. Bak kafamdan bir. Allah Allah. Maşallah maşallah maşallah. Yani on kilosu rahat var arkadaşlar. Artık ben on diyeyim de. Benim bu rekorum Sinarit'te. dokuz buçuk kiloluk bir şey rekorum vardı. Göstereceğim arkadaşlar size balığı tekrar. Bakın arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya. Allah Allah. Şu güzelliğe bakın ya. Şu güzelliğe bakın.
<laughs> Hani ayak ölçüsü veriyorlar ya. Ben de şöyle bir ayak ölçüsü vereyim. Yok ya, ben şöyle, şöyle vereyim ayak ölçüsünü. Vay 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 vay. Arkadaşlar tak, takımımı, takımımı da göstereyim ben size bu arada. Jigmaster P altı Omoto'nun kamışı. Gördüğünüz gibi. Sevgili Ümit.